Beni biliyorsunuz, zor beğenirim. Beğeniyorsam size de aldırırım. Evet, bu bir favoriler videosu. Influencerlar abartıyor sanıyordum ama toz pudra bambaşka bir şeymiş. Kapatıcının çizgilere dolması neydi unuttum. Cildim asla yağlı görünmüyor. Sanki blur atmış gibi bir pürüzsüzlük. Yani mükemmel. Alınır. Bu bir mıknatıs. Siyah nokta mıknatısı. Yani gerçekten mıknatıs gibi çekiyor. Burunlar tertemiz olsun. Bunu kullanmayan kalmasın istiyorum. Alınır. Bugün saçım gerçekten yağlıydı. Bunu sıktım. Sonucu görüyorsunuz. Duş alacak vakit yoksa sık çık, günü kurtarıyor. Bir de kokusu çok güzel, alınır. Şu an sıfırdan bir makyaj çantası hazırlasam bundan bir tane koyarım. Göze sürünce far, yanağa sürünce allık, dudağa sürünce tint oluyor. Yani daha ne yapabilir <laughs> zaten? Ve çok kalıcı. Alınır. Kullandığım en iyi saç spreyi. Hem saçı çok iyi sabitliyor hem de sertleştirmiyor. Bunu nasıl yaptığını anlamıyorum ama çok sıksam da ertesi gün saçımı yıkamadan tekrar şekillendirebiliyorum. Mucize gibi bir şey. Alınır. Bunu favorilerime eklemesem bana küserdi, en çok kullandığım şey olabilir. Pürüzsüz cildin bir sırrı varsa benim için toz peeling. Yani benim kadar komedona meyilli bir cildi adam etti. İyi ki var. Alınır. Bunu göstermek boynumun borcu artık. Kötü yorum yapanların ağzını bantlamak için değil, göğüs uçlarımız için. <laughs> Bunun sayesinde neredeyse tüm yazı sütyensiz geçirdim. Şu anda da içimde bu var. İstediğiniz boyutta kesip yapıştırıyorsunuz. Uçlar görünmüyor. Asrın buluşu bence bu. Alınır, alınmalı, alınsın. Bunlar son 1-2 ayın favorileriydi. Devamı gelsin istersen beğenebilirsin.